22 Ekim süreci ve bu fotoğraf. Bu fotoğrafı yerine koyalım. Nasıl değerlendirmek gerekir? Bundan sonra neler olacak? Efendim hala bozulabilir süreç diyenler var. Ne diyorsun? Dinleyelim.
Bu hocam, bu ilk başta bizim burada tespit ettiğimiz ve bence hakikaten de bu böyle birbirimizi övmek anlamında söylemiyorum ama bu programlarda bunun adı konuldu. Bu bir devlet projesi.
Doğru.
Ve kendimce de bu devlet projesinin hem Türklere hem Kürtlere hem Türkiye'ye çok büyük bir gelecek vaat ettiğini düşündüğüm ve inandığım için de sahipleniyorum.
Doğru.
Yani bunun kamusal anlamda propagandasını da yapıyorum. Bu devlet projesinin birinci vadesi, yani kısa vadesi PKK'nın kendini feshetmesini sağlamaktı. Şimdi bunun startı 22 Ekim'de verildi. Bu yüzden Bahçeli'nin Ekim devrimi dedim. Ve bu büyük bir ihtimalle Nisan veya Mayıs.
Evet.
Yani artık önümüzdeki 1-2 ayda bu artık PKK bir fesih kongresi toplayacak. Bu görüş, çünkü niye?
İnşallah.
PKK Kongre Hazırlık Komitesi'ni kurdu. Bu bilgi yani. Kongre Hazırlık Komitesi'ni kurdu. Bu komite çalışıyor. O komitenin çalıştığını bildiğimizden ötürü Erdoğan bu görüşmeyi külliyede, mesela AK Parti'de de değil ya da meclisteki grupta da değil.
Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde veya sarayında neyse.
Tabii külliyede de değil.
Tabii.
Dolayısıyla
Beştepe'de.
MİT Başkanı ve yine bir eski vali olan devlet adamıyla.
yine Efkan Ala ve Diyarbakır'ın eski valisi bir de.
Diyarbakır valisi tabii.
Yani şey değil. Yani orada da yaptı, orada da yaptı, Diyarbakır'da da valilik yaptı tabii.
Batman'ın belediye valiliğini yaptı da. Öyle mi? Efkan Bey Diyarbakır'da mı yaptı?
Tabii tabii. Bu yüzden Efkan Bey tırnak içerisinde devletin Kürt dosyasının
Oo maşallah.
Diyarbakır
taşıyıcısıdır.
Evet.
valisiydi ya. Hatta o zaman da epey bir liberaldi.
Efkan Ala.
Ben Batman'ı biliyorum da.
Karl Popper hayran olduğunu söylüyordu falan. Çok değişik bir adamdı.
Doğru. Batman'ı hatır şöyle biliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın parti başkanlığı döneminde, partiyi kurma döneminde Batman'da onu bak valiyken 28 Şubat rejimi varken Sayın Efkan Ala, Sayın Cumhurbaşkanımızı hiçbir vasfı yok.
Tabii.
Bak milletvekili değil, belediye başkanı da değil.
Ha.
Bu şey de Batman valisi o sırada.
Batman valisi helikopterden oraya gitti, havaalanında karşıladı.
99 Türkiye'si.
Evet.
Bunu bilmiyordum ha ben.
99.
Şey değil.
Evet.
Ya bunu ben de bilmiyordum yemin ederim.
Bunu bilmiyordum. Ha, bu çok özel bilgi oldu.
Şeyi demin düzeltmiş oldum. Veli Paşa'nın çocuğu normal trafik kazasında ölmüş.
Normal bak.
Ben onu şeyde zannediyordum.
Mekanı cennet olsun.
Amin.
2002'den beri AK Parti'ye oy veriyorum. Ama bu fotoğraf içime sinmiyor. Bu terörist kadınla Cumhurbaşkanımız el ele sıkışmamalıydı.
Buna ben cevap verebilir miyim? Şimdi
Biraz da bu bizim iktidar medyasının etkisi. Bir dönemediler çünkü.
evet, ben de onu diyecektim.
Ya bir dön.
Dönecekler.
Dön.
Herkes dönecek.
İnsanlarımız etki altındadır. Bak biz şey zannetmeyelim. Seni mi?
İki gün sonra 16 Nisan geliyor. 17 Nisan.
Evet.
16 Nisan. İkinci Cumhuriyet'in ilanı. 16 Nisan 2017
2017.
Evet.
Pazar akşamı.
İkinci Cumhuriyet'in resmi ilanı diyelim.
Resmi ilan.
Resmi olmayan ilanı 15 Temmuz 2016 gecesi.
Evet. Resmi olan da
Fiilen ikinci Cumhuriyet kavramlaştırması tuttu mu?
tuttu. Ve bunda da senin payın yüksek.
Estağfurullah, estağfurullah. Bak çok ilginç. Bak muhalif aydın arıyorlar değil mi?
Bu ikinci cumhuriyet kavramlaştırması. Neo İttihatçı rejim kavramlaştırmasını en güzel anlatan Etyen Mahçupyan. Al muhalif onu çıkar. Mümtazer kim lan? Ve anlamıyorum bunu. Etyen Mahçupyan, Ali Bayram muhalif mi? Ali Bayramoğlu sapına kadar rejim muhalifi.
Ya Mümtazer'i çıkartan da kabahat yani.
Onu dinlemiyorlar. Abi illa bak bizde entelektüel şey spektaküler istiyor, spektaküler. Devlet hükümete karşı Tayyip Erdoğan devlet değil. Ulan daha ne devlet ne olsun ya? Daha ne istiyorsunuz?
Tabii.
Ya ulaşamadığı yer kalmamış.
Devlet olmuş.
Yaptıramadığı iş. Anayasa Mahkemesi vardı. O da gitmiyor. O da şu an Tayyip Erdoğan'ın emrinde. Yani ulan ne istiyor abi?
Ya öyle Anayasa Mahkemesi Tayyip Erdoğan emrinde değil.
Şu an bence döndü.
Şimdi şu var.
Denklem döndü.
Devletin planına aykırı bir kararda bulunmaz diyelim.
Emrinde demeyelim de. Ama Zühtü Arslan dönemindeki gibi değil.
Evet.
Evet.
Evet devam. Ne diyorsun AK Partili vatandaşımıza ve işte genel yorumla.
Yani bu, evet. Hocam benim bu arkadaşımıza vereceğim cevap tek bir şey olabilir. Yani şehit ailesinin mensupları bile böyle konuşmuyorken sizin böyle hazımsız konuşmanız ya gerçekten olayı anlamadığınızı gösteriyor ya da hakikaten de çok art niyetli olduğunuzu gösteriyor.
Tabii.
Yani başka bir şey olamaz yani.
Ya da Kürt düşmanlığı biraz işlemiş.
Evet ama onu yakıştıramıyorum. Onu hakikaten yakıştıramıyorum. Yani ben Türkiye'de herhangi birine ırkçılığı ve Kürt düşmanlığını yakıştıramıyorum.
İşte memleketin %35'i 40'ı bence Kürt düşmanı yani.
Böyle yapanlar aynen onu diyecektim. Ama
Mustafa abi gerçek diyor bunlar ya.
tabii yok biliyoruz.
Tanju Özcan Kürt düşmanı değil mi ya?
Aynen öyle. Yok, biliyoruz ki şey hocam tevbe kapısı açıktır. Ve bu arkadaşlarımız bundan
Amenna.
Şeyde de Kürt düşmanlığı var.
vazgeçebilirler.
Şimdi o bahsettiğimiz programda da orada da ben bak hiç unutmuyorum. Öcalan karı istiyormuş. Yok bilmem.
Ya o
Orada da içten içe Kürt düşmanlığı var. Değil mi?
öyle öyle. Öyle öyle.
Ne diyorsun?
Ya bir defa bak. Velev ki öyle biri olsa ya bu nasıl bir terbiyesizlik ya?
Tövbe.
Tabii tabii.
Terbiye dışı bu.
Bir insanın evlenmek istemesi suç mu ya? Adam evlenmek istiyor.
Tabii.
Diyor ki sağlık raporu alamaz.
Hocam biz böyle şeyleri
Dur dur. Bir cevap verecektim.
Ya ben
<laughs>
Nereden biliyor bu?
Sabricim sen devam et kardeşim.
Nazif okumuş ne
böyle şey
Rasim Deniz.
demiştin?
ne?
İşsiz bir gazeteci bir şey değil. Evet buyur.
Çok doğru. Biz böyle şeyleri psikiyatrinin konusu yapıyoruz.
Tam psikiyatri tabii.
Politik mizah.
Politik psikiyatri bile değil. Düz psikiyatri.
<laughs> Tabii, aynen öyle. Çok kıymet verdiğim bir Mahir Yeşildal şey var.
Oo ben tanırım Mahir'i.
Siz de tanıyorsunuz. O psikiyatr aynı zamanda.
Kürt psikiyatrist.
Evet. Bunu Mahir Bey'e, Doktor Mahir'e bırakalım.
Tanırım.
O bu işi çok iyi analiz eder.
Evet.
Ben bunu, evet müsaadeniz olursa.
Notlarınızı okumaya devam et. Evet düşme.
Şimdi şöyle bir durum var. Yani burada bu fotoğraf hakikaten çok ikonik fotoğraf ve iki tabii
Yani özellikle koydum bak. Sırrı da değil. Pervin Buldan. Abi geniş al bizi. Şu fotoğrafı da görelim. Üçümüzü kelebek görme. Geniş al. Geniş al.
ve ikisi de hocam çok umutlu. Bir şey daha sözlerini tutmuş iki insanın.
Tabii. Güzel fotoğraf ama değil mi Mustafa abi? Mustafa
Yok, fotoğraf
Güzel.
abi.
harika ya.
Kesinlikle. Ümit veren bir fotoğraf.
Evet devam. Çok devam.
Fotoğraf harika. Sözlerini tutmuş, yapılması gerekeni yapmış ve bunun rahatlığıyla karşı karşıya gelen ikili. Burada bir basit bir nezaket gülümsemesi yok. Bunu biliyoruz.
Tabii tabii.
Ve Pervin Hanım biliyorsunuz ilk İmralı Komitesi'nde de yer almıştı 2013-14'te.
Evet.
Tabii.
O zamandan beri Pervin Buldan bir hazırlık içerisinde.